Şifacı. Elyesa arabayı taş duvarın dibine park etti. Anahtarı cebine atarken arabaya şöyle bir baktı. Güzel yanaştırmıştı Allah için. Kapıyı araladı. "Kimse yok mu?" diye bağırdı. İçeriden "Gelin içeri girin" diye çatallı bir ses duyuldu. Bir iki basamak taş merdiven çıktılar. Kapının iki tarafında atnalı vardı. Eğilerek içeri girdiler. Taş ocaklı küllü sac ayağı ve üstünde isli bir tencere. Nine tencerenin kapağını bir eliyle kaldırdı. Diğer eliyle yemeği karıştırdı. Başının iki tarafından dumanlar yükseldi. Misafirlere döndü. Sarı yazmasının içinde suratı ufacık gözüküyordu. Veli ninenin yüzüne baktı. Bu kadar kıvrımı ancak ağaç gövdelerinde görmüştü. Gelin kuzularım. Elyesa senin oğlan mı bu? Maşallah maşallah. Kocaman olmuş. Nine Veli'nin yüzünü okşadı. Tırtıklı ve sert deri yüzünde dolaşınca Veli ürperdi. Demek ayağından kemik çıktı ha? Bir bak berem kuzum. Tamam, olmuş bu. Vakit gelmiş. El vereceğim şimdi sana. Tut bakayım elimi. Kulhu, elam, felak, nas hepsini oku. İçinden oku ama. Babası dizini dikmiş, elini de dizinin üstüne koymuştu. Parmaklarının ucunda dumanı tüten bir sigara vardı. Veli duaları okurken çevreye baktı. Yer yatağı, kırmızı yorgan, sararmış yastık, tahta yüklük ve yüklüğe bitişik küçük bir banyo kapısı, köşede eski bir sandık. Heybeden kirli bir mendil çıkardı nine. Mendilin içinde para büyüklüğünde bir şey vardı. Nine biraz okudu, üfledi. Veli'nin kollarını sıvazladı. Bak oğlum, bu senin tılsımın gayrı. Tencerenin karasına parmağını dolandırdı, Veli'nin alnına sürdü. Bu iş bize, bu iş bize Adem babamızdan kalmadır. Çok mühim bir şeydir. Kapına geleni boş gönderme. Kimseden karşılık bekleme. Para veren olursa parayı fakir fukaraya dağıt. Yedi hapaz toprağı, yedi köstebek yuvasından al, tükrükle yaralara sür. Yılancık, temrek, sil, isilik olanlara, al basma, hafakan görenlere bir güzel oku. Kim aydeş ise kemiklerine kemiklerine üfle. Kim felç ise al bu pabucu, omuzlarına dizlerine vur. Kekemelerin ağzına usul usul çarp. Çocuk kusuyorsa, altına işiyorsa ibrikten su dök. Suyu makasla kes.
En son yapacağın şey hastayı yere oturt. Bıçakla hastanın yanlarını böyle böyle kıy. Bıçağı vücudunda gezdir. Şifayı Allah verir. Şifacı derman bulur. Adem babadan beri yapılanı Mevla görür. Veli kapıdan çıkarken kendini büyümüş hissetti. Ocak ona el vermiş, tılsım hediye etmişti. Bunu sadece insanları iyi etmek için kullanacaktı. Rüyada yuvasından çıkan köstebekler ona sırlar verdi. Dibi kara pencereler, şifa bıçakları, tılsımlar çevresinde döndü durdu. Sabahı zor etti. Bütün gün bahçedeki ağaçların dallarını tutup dualar okudu. Avludaki taşlara bıçak çaldı. Her şey farklı görünüyordu gözüne. Akşama doğru bahçe kapısını birinin tıklattığını duydu. Hızla yerinden kalktı. Avluyu geçerek kapıyı araladı. Kapıyı araladı. Kapıda öğretmeni duruyordu. Veli öylece kala kaldı kekeleyerek. Hoş, hoş geldiniz öğretmenim. Hoş bulduk Veli, baban yok. Yok, hayvan pazarına gitti. Bir şey diyecekseniz ben derim. Öğretmen Leyla'yı yanına çekti. Okulda herkes Leyla'ya hayrandı. İri yeşil gözleri, bembeyaz yüzü ve saçından çıkarmadığı kirazlı tokası vardı. Veli Leyla'nın yüzüne dikkatlice baktı. Leyla biraz rahatsız oldu. Leyla'ya bir şey mi olmuş öğretmenim? Bilmiyorum, bir saattir yüzü kıpkırmızı, bir şey dokundu galiba. Ya da böcek falan ısırdı. Bir papılasa, okuyup üflese baban? Babam yok. Veli bir müddet tereddüt etti, bir şey söyleyecek gibi oldu. Eliyle cebini karıştırdı, tılsımına dokundu. Bir cesaretle, e, isterseniz ben papılarım. Sen mi? Evet, ben yaparım, el aldım ocaktan. Ben derken içinde bir şey kabardı. Yan gözle Leyla'yı süzüyordu. Leyla üzgündü ve pek bir şeyle ilgilenmiyor, kendi ayak uçlarına bakıyordu. Leyla Veli'nin karşısına oturdu. Veli önce nasıl başlayacağını kestiremedi. Bildiği duaları fısıltıyla okuyor, hangi duanın neresinde kaldığını karıştırıyor, acemice bıçağı gezdiriyordu. Tüküremiyor, tükürüğünü boyuna yutuyordu. Öğretmen merakla olanları seyrediyordu. Hafta sonu çabuk geçti. Pazartesi okulun önünde bayrak töreni için bütün okul toplandı. Veli'nin gözleri Leyla'yı aradı. Leyla öndeydi, yüzü görünmüyordu. Sınıflar tek sıra halinde binaya girerken Leyla ile göz göze geldi. Leyla'nın yüzü su gibi berraktı, kırmızılıklar geçmişti. Öğretmen Veli'yi süzüyordu. Veli, ne yapıyorsun evladım? Bütün sınıf ona döndü. Veli önüne baktı. Defteri ıslaktı. Farkında olmadan sürekli tükürdüğünü anladı. Leyla Veli'ye tuhaf tuhaf bakıyordu.